Merhaba arkadaşlar. Küçük Yatırımcının Haftalık Vitaminine hoş geldiniz. Bugün günlerden 10 Aralık. Hatırlıyorsunuz eski kanalımda Borsa İstanbul'da yolun sonu diye bir video yapmıştım arkadaşlar. Artık tesadüf mü diyeyim, içime mi doğmuş diyeyim. Borsa İstanbul hakikaten o günden sonra arkadaşlar yan gitmeye başladı. Hafiften de aşağıya doğru. Bir hatırlıyorsanız ben borsayı öyle yükselen ve de yatay giden diye böyle parça parça ayırmıştım arkadaşlar. 150 günlük bir böyle bir aşağıya yatay böyle zigzag giden bir borsanın arkasından bir yaklaşık 2-3 aylık bir fırlama gelmişti. Ondan sonra yine bir yatay ve de fırlama. Ve de ondan sonra arkadaşlar bugüne kadar böyle yan yatay yatay zigzag yapa yapa hafiften de düşe düşe bugüne geldik. Bu yaklaşık son 4 aydır. Peki bundan sonra ne olacak? Amerika'dan gelen haberleri izliyor musunuz, izlemiyor musunuz bilmiyorum ama Amerika'da enflasyon biliyorsunuz düşmeye başladı. Ve de faiz artırımlarında da bir sona geldik dediler. Çok güzel. Ancak tabii ki bu resesyon, ekonomik durgunluk korkusu vardı. Bu hafta açıklanan işsizlik verisinde dediler ki işsizlik falan yok arkadaşlar. Piyasalar iş dolu. Dediler ki faizleri biz daha düşürmeyelim. Düşürmek için de acele etmeyelim. Enflasyon o istediğimiz %2 seviyesine, 2,5 seviyesine gelsin. Zaten şu anda %3 civarındalar. Ve de değişik kaynaklardan ben okudum. Herkes 2024'ün ilk yarısında faizlerin düşmesini beklemiyoruz. İkinci yarıda faizlerin düşmesini bekliyoruz. Sanki herkes de aynı şeyi söylüyor. Herkes de kendisi tahmin ettiğini iddia ediyor arkadaşlar. Öyle bir piyasada öyle bir kanı var. Yani bunun ne önemi var? Şimdi Amerika borsası bu haberden sonra yükseldi. Peki önümüzdeki ilk 6 ay 7 ay faizlerde herhangi bir düşüş olmayacaksa. İkinci yarıya da 3-4 tane bekliyorlar bu arada. Yani resmen tak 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 faizlerin düşürülmesini bekliyorlar. Peki şimdi faizler de düşürülmeye daha başlamayacak 6 ay. Sizce Amerika borsaları ne olacak? Diğer yanda altın konusunda da yine yukarı yönlü tahminler var. 2024'ün sonuna kadar altının belki de 3000 dolara kadar çıkacağını, yani %50 artıştan bahsediyorlar. 3000 dolara kadar çıkacağını iddia eden ya da sansasyonel haber yapmaya çalışan böyle yorumcular da var arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ancak bunun ışığında kendinizi bir ayarlayın diyorum. Borsa İstanbul Daha önceki ralliler arkadaşlar 90 gün kadar sürmüştü. 3 ay kadar sürmüştü. Şimdi seçimler Mart'a geliyor. Yine bizim değerli yorumcularımız var internette. Finans, ekonomi işte mühendisleri diyeyim artık. Onlar da diyorlar ki işte beklentiler seçimin arkasından gelecek. Yabancılar ne zaman gelecek? Onlar da seçimden sonra gelecek. Yani her şey seçimden sonraya aktarılmış durumda. Bu ne demektir arkadaşlar? Mart'a kadar borsamızda bir hareket beklentisi yok. Ancak enflasyon insanların belini büktü zaten. Şimdi Ocak ayında yine maaşlara zam gelecek. İşte asgari ücret artırılacak vesaire. İnsanların seçimlerden önce bir miktar morale de ihtiyacı var. Belki de bu borsaya para seçimlerden önce basılmaya başlanacak. Bu da ikinci bir tahmin. Yanılabilir miyiz? Yani tabii ki yanılabiliriz. Sonuçta bunları biz kontrol etmiyoruz. Ancak şu anki beklenti Borsa İstanbul'un seçimlere kadar binane olmayacağı. Bakalım geçen hafta neler oldu. Tefas'tan fonlara bakıyoruz arkadaşlar. Menkul kıymet yatırım fonları. Bütün hepsi ayın 3'ünden 10'una kadar karşılaştır dedim. 50 kayıt, yani ilk %10. Getirilere bakıyoruz arkadaşlar. Tema bakıyoruz. Blockchain, turizm, banka endeksi, sağlık. Arkadaşlar bu sağlık sektörü için çok böyle defansif sektör deniyor. Neden? Ne olursa olsun arkadaşlar bu sağlık harcamaları hiçbir zaman bitmiyor. Bir de nüfuslar gittikçe yaşlanıyor. Ne olursa olsun insanlar her şeyi erteleyebilir, arabasını almayabilir, evini almayabilir, yeni eve geçmeyebilir, tatile çıkmayabilir. Ancak ertelemeyecekleri tek şey sağlık arkadaşlar. O yüzden sağlık sektörü ne olursa olsun hiçbir şeyde etkilenmeyen bir sektör. Kazandıranlar da bakın %5,5'tan başlamış arkadaşlar. Blockchain, ondan sonra seyahat, gıda vesaire %3. Diğerleri de arkadaşlar %1,5 civarında. Öyle çok heyecanlı bir ortam yok maalesef. En çok kaybettirenlere bakıyoruz. Birkaç tane serbest fon var, atladık onları. Petrol arkadaşlar. Gümüş. Alın size tema. Gümüş arkadaşlar %5 kadar düştü. Bazı hisse senedi yoğun fonlar var. Evet, en çok düşenlere bakıyorduk. Gümüşler %4,5 kadar düşmüş arkadaşlar. Ziraat Bankası agresif değişken. Bunlar da artık tema oldu. Hep aynı fonları görüp duruyoruz burada. En çok düşenler, en çok düşen fonlar arasında. TCD Tacirler Değişken. Yine ST1 Strateji Portföy. Bunlar aslında çok iyi giderlerdi biliyorsunuz. Go. Bunlar risk alan portföyler arkadaşlar. Benim anladığım kadarıyla. O Borsa İstanbul iyi gitmediği zaman bunlar düşüyorlar. Bunu böyle sürekli görüyoruz. Bakın TE3, TI3, GMR. Yılın en iyi fonlarına bakarsak bunları hep tepelerde görüyoruz. Neden?
Çünkü bu yıl borsa çok iyi ataklar yaptı arkadaşlar. İki tane rally'den geçti. Ve de bunlar çok iyi topladılar bu arada. Ancak bakın borsa yan giderken, zigzag yaparken bunlar iyi değiller yani. Emeklilik fonlarına da bir bakalım diyorum. 250 fon içinde ilk en iyi 25'e bakıyorum arkadaşlar. Neler var? Şu OKS'leri atladık zaten. Katılım standart, bereket emeklilik, sürdürülebilirlik, kamu dış borçlanma araçları arkadaşlar. Kamu döviz borçlanma araçları. Evet. Yani bunların hepsi Eurobond. Eurobond fonları arkadaşlar. Dış borçlanma araçları fonları %1 kadar getirdiler. Kaybettirenler bazı değişken fonlar ve de hisse senedi yoğun fonlar arkadaşlar. Teknoloji. Teknoloji görüyoruz genelde. Altın var. Kıymetli madenler, özellikle de gümüş kaybettirdi. Bir endekslere bakacak olursak banka endeksi şöyle. Evet, banka endeksi yükseldi ancak cuma günkü düşüş henüz fonlara yansımadı arkadaşlar. BIST 30 yine aynı şekilde %2 aşağıda kapattı haftayı. Bunlar BYF'ler arkadaşlar. İnşaat demeyeyim de buna çimento sektörü diyelim. Çimento, fayans vesaire. BIST taş toprak endeksi %4,5 aşağıda kapattı. Sanayi endeksi de %2,26 aşağıda kapattı arkadaşlar. Bankalar dışında yükselen yok. Amerika'ya gelecek olursak Nasdaq %0,7 yukarıda kapattı. Bakın cuma günkü artış henüz fonlara yansımadı. Bunlar Türk lirası cinsinden. DOWJONES %0,2, S&P 500'de %0,40 yukarıda kapattı. Amerikan doları yatay gidiyor. Çok hafif bir kımıldamış, %0,2. Bitcoin geçen ay çok iyi gitti arkadaşlar. %30 kadar arttı benim bildiğim. Ve de geçen haftada %13 arttı ve de çarşamba gününden itibaren yataya geçti. Altın sertifikasında görüyorsunuz bir aşağı bir yukarı. Şu altının düşüşünü henüz fonlarda görmedik. Şu cuma günkü düşüşü. Bunlar Amerikan doları cinsinden arkadaşlar. Altın geçen haftayı %2 aşağıda kapattı. Ve de gümüş gördüğünüz gibi geçen haftayı %8 aşağıda kapattı arkadaşlar. Hele şu cuma günkü düşüşe bakın. Önümüzdeki hafta bunu zaten göreceksiniz fonlarda. Pazartesi günü fon fiyatları düşecek. Petrol 77 dolardan başladığı haftayı 71-72 dolardan kapattı. BIST 30 VİOP'ta o da düşmeye devam. Yani Türkiye'nin CDS primi çok hafif de olsa düştü arkadaşlar. Çok az. Hala 411 seviyesinde 10 yıllık. Ve bunun karşılığında da işte bu Eurobond fiyatları da biraz da olsa yükseldi Türkiye'de. Eurobond fiyatları. Ekim ayından beri arkadaşlar Eurobond fiyatları %10 kadar arttı. Takip ettiğimiz bir Eurobond vardı, DG28. Ve de getirisi arkadaşlar bir süredir ilk defa, belki de seçimlerden sonra ilk defa %8'in altına düştü. Şu an %7.8 seviyesinde. Geçen hafta 11.300 dolar mı veriyorduk? Bakalım, göreceğiz şimdi. Evet, 10.000 dolarlık nominal değerdeki Eurobond almak için ödememiz gereken fiyat 11.392, 11.400 neredeyse arkadaşlar. 11.400 dolar. Eurobond fiyatları artıyor. Evet, haftalık diyeceğim bu. Borsa İstanbul'da bankalar haricinde bir nane yok arkadaşlar. Hala böyle yatay zikzakta gidiyor. Bakalım ne kadar gidecek. Yani gözümüz üzerinde, her hafta bakıyoruz en azından. Yine burada da herhangi bir şey olursa rally takip edeceğiz arkadaşlar. Rally'yi bulacağız, göreceğiz bir hafta. Haftada bir bakmak iyi bir zaman aslında. Yani hem hiçbir şey kaçırmayız hem de onaylanmış bir Amerika borsalarında, dünya borsalarında kalmaya ben devam etme taraftarıyım. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Eninde sonunda adamlar diyorlar ki biz enflasyonu kontrol altına aldık ve de ekonomimiz sağlıklı. Hala herkese iş var. Bu onlar için çok önemli. Bu resesyon, ekonomik durgunluk falan olmayacak gibi görünüyor. Ve de faizleri de bir 6 ay artırmayacaklar deniyor. Bu da iyi bir şey arkadaşlar. Bu 6 ay boyunca sonuçta piyasaya para akmaya devam edecek. Değil mi? Ve de faizleri daha sonra düşürmeye başlayınca adamlar para da yine akmaya devam, devam, devam edecek. Bu da iyi bir şey. Bu arada tabii ki dolar da çok hafif artabilir, artmaz. Onu göreceğiz arkadaşlar. Şu son bir aydır yaklaşık dolar yatayda gidiyor. Evet, ve de dolar nasıl gidiyor diye merak edenler varsa 6 aydır. Bakın şurada şöyle bir yükseliş vardı ve de burada hafiften tamam gari mi dediler arkadaşlar derken şurada yine bir tırmanma. Yani sonuçta ekonomiyi böyle idare ediyorlar.
Evet, çok hafif bir yükselme de gördük. Türk lirasıyla altın almak isteyenler için şurada hazır altın da düşmüş bu hafta. Yani eğer altının yükseleceğine siz de inanıyorsanız iyi bir fırsat olabilir. Özellikle de Borsa İstanbul'dan çıkıp da altın almak. Altını neyle alabiliriz arkadaşlar? Bir tanesi bir ETF var. Z-Gold denen. Z-Gold. Bakın şöyle. Bunu bankanızdan alabilirsiniz. Bu bir BYF. Z-Gold BYF'si. Bir de ne var? Bir de altın S1 var arkadaşlar. O da hisse senedi olarak alınıp satılıyor. Kaldıralım. Evet, şurada beraber nasıl hareket ettiklerini görüyorsunuz. Bir tanesi Z-Gold diye geçiyor. Diğeri de altın nokta S1 ya da altın S1 diye geçiyor arkadaşlar. Birisi BYF, öbürü de darphane sertifikası. Bu Borsa İstanbul'un daha ne kadar böyle yatayda zigzag gideceği de belli değil arkadaşlar. 3 aydaki enflasyonu da bir hesaba katın, yani %15, yani %15 kaçırıyorsunuz diyorum ben. Kendinize iyi bakın. %15 çok büyük para bu arada. Kendinize iyi bakın.